Kış mevsimindeyiz ama hava sanki yaz gibi. Zaten yurdun büyük çoğunluğu da güneşli bir hafta sonu geçirdi. Hal böyle olunca da birçok kişi kısıtlamayı unuttu. Alışveriş bahanesiyle yine sahillere indi.
Kimlik alabilir miyim?
Boğaz'ın keyfini biz çıkartıyoruz.
Psikolojim bozuk, ondan çıktım.
Millet bunalıma giriyor, ne yapsın?
Yasakta dışarıdasınız.
Pil almaya gittim.
Pil almaya. Sahile mi?
Evet. Keyfini biz çıkartıyoruz şu anda.
Peki asıl soru, yasağa ne oldu?
<laughs> Yasak hala devam ediyor.
Güzel havayı fırsat bildiler, alışverişi bahane edip yine soluğu sahillerde aldılar.
Ekmek alacağım, hemen eve döneceğim. Çocuk biraz hava alsın. Hava çok güzel, kendimizi dışarı attık. Evde bunaldık. Bunun gibi envai çeşit bahanemiz var. Ancak yasağa rağmen dışarı çıkmaktan, tedbirleri hiçe saymaktan geri durmuyoruz. Herkes diyor ki ekmek almaya çıktım. Herkes ekmek almak için mi çıkıyor?
Yok, ben inanmıyorum herkesin ekmek almaya çıktığını. Görüyoruz etrafımızda el ele geziyorlar gayet.
Maalesef evde de sıkıldık. Mecburuz, çıkıyoruz.
Bir pasaport alayım.
Pasaport.
Pasaport.
Bir yandan da denetimler sıkı şekilde devam ediyor. Ekipler şu anda 3 kişiyi çevirdi. Evraklarına ve kimliklerine bakıyor. Sokağa çıkma izinleri var mı yok mu onları titiz şekilde kontrol ediyor.
Bunlar toplu bir şekilde kullanıldığı için sağlığa zararlı. Yani
bilmeden dezenfekte ediyoruz ama o da doğru, evet.
Toplu taşıma araçlarını kullanın evinize giderken işten.
Birçok kişi hava güzel diye kısıtlamaya pek de aldırış etmiyor ama meteorolojinin çok önemli bir uyarısı var.
Çok dikkatli olmak zorundayız zira alarmın rengi sarı. Uyarıyı Meteoroloji Genel Müdürlüğü yaptı. Pazartesine itibaren yurda batı kesimlerden kuvvetli yağış geliyor ve çarşamba günüyle birlikte İstanbul'da kuvvetli yağış bekleniyor. Sadece yağışta değil, İstanbul'da aynı zamanda kuvvetli fırtına da etkili olacak.